Özen TV'den merhaba. Şimdi LS2 AIRFLOW 2 motosiklet kask tanıtımı ile beraberiz. AIRFLOW 2 modeli dik oturuş pozisyonlarındaki şehir içi scooter motosiklet kullanan kullanıcılar için özel olarak üretilmiş bir model. Kaskın dış kabuğunda darbelere karşı dayanıklı polikarbon dış kabuk kullanılmış. Kask açık bir model olmasına rağmen havalandırmaya oldukça önem verilmiş ve kaskın tepe kısmında 2 adet açılıp kapanabilen havalandırma girişi, arka kısmında ise havalandırma çıkış kanalı bulunmakta. Kaskın vizöründe A sınıfı polikarbonat malzemeden yapılmış olan ultraviyole ışınlara karşı dayanıklı vizör kullanılmış. Bu vizörü kolay bir şekilde çıkartmak için de yan kapağın orta kısmında bulunan butona basıp yan kapağı ok yönüne doğru çevirdikten sonra vizör kolaylıkla kasktan ayrılacaktır. Kaskın alt kısmına geldiğimizde kolay kullanıma sahip mikrometrik bağlantılı kayış tokası kullanılmış. Kaskın iç tarafında Bluetooth ve interkom kullanıcıları için de hazır kulaklık yuvaları yerleştirilmiş. İç petler ve yanak petleri tamamen antialerjenik ve sökülüp yıkanılabilir özellikte. Bu da kaskın hijyeni açısından oldukça önemli bir özellik. Kutu içeriğine baktığımızda içerisinden kaskı kullanmadığınız durumlarda muhafaza etmek için bir adet taşıma kılıfı çıkmakta. Kask yeni yönetmeliğe uygun ECE 22.06 güvenlik sertifikasına sahip. AIRFLOW 2 modeli yenilenmiş tasarımı ve dayanıklı yapısı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Kaskın diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.